Evet, Gebze'den Pelitli köyüne çıkan yol, her iki yolda, Pelitli mezarlığına bağlı olan yolda, diğer yolda böyle tıka basa dolu. Bakın görüyorsunuz, kilometrelerce trafik var. Yani yaklaşık on beş on altı kilometrelik yol var ve iki saate yakın bir zamandır yoldayız. Saat sekizde Gebze'den yola çıktık, merkezden düşünün. Yani Pelitli köyüyle aramız belki de on beş kilometre yoktur bile. Ama beş kilometreden sonra trafik inanılmaz dolu. Evet. Evet. Tabii bu trafiğin ne önü belli ne arkası belli. O kadar bir trafik şeyi var ki, yoğun bir trafik var ki. Evet, konvoyun arka tarafına doğru gitmek de mümkün değil zaten. Artık araç konvoyu diyorum yani. Yoğun bir trafik var. Çok yoğun bir trafik var. Ee, ilk defa bu sene bu kadar trafik gördüm bu yolda. Pelitli yoluna giden, yani daha doğrusu köylerde bulunan çiftliklere giden bütün yollar aşağı yukarı böyle kapalı, böyle dolu. Evet. Trafik gördüğünüz gibi felç. Köylere giden yollar tamamen felç durumda. On binlerce araç köylere giriş yaparsa sonuç herhalde böyle olur. Trafik her taraftan kilitlenmiş. Her taraftan. Bakın. Hangi yola bakarsanız bakın, Molla Feneri olsun, Bağcık olsun, Pelitli Köyü olsun, Tavşanlı olsun, Ovacık Köyü olsun. Neresi olursa olsun. Neresi olursa olsun kilit. Her taraf kilit şu anda. Evet.
Ya havlu kesin acı da şurası sağlasın da. Ya üç saattir yoldayım kardeşim ya.
Evet.
Devam et. Abi devam et, devam et.